Bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün tekrardan çok kaliteli FNAF fan oyunumuzla devam ediyoruz. Evet, tekrardan o ana öndeyiz ve bakalım. Foxy bize terörisinden bakıyor. O zaman geceye başlayalım. Tekrardan geldik restoranımıza. Bakalım kameralara. Evet, yani artık klasik oldu. Bunlar, ben onlara baktığımda kaçıyor bak. Bonnie de kaçtı. Bakalım Fox nerede? Fox ne? Fox henüz bir şey yapmıyor. Chica nerede? Chica yok lan. Chica yok. Oğlum daha 3. gecedeyiz lan. Gelmeyin. Chica burada. Bonnie nerede? Aha, Bonnie de burada arkadaşlar. Chica. Ya bu ne oğlum? Biri daha bakıyorum, biri yok. Bu nerede? Çok hızlı yer değiştiriyorlar ya Allah. Kontrol etmenin faydası var. Allah belanı, çarpıyor yine bunlar. Evet, 3. gecedeyiz yani artık iyice. Fıttırdı bunların kafalar. Ya, hiç Freddy gelmedi. Ama umarım da gelmez yani. Foxy'ye bakalım. Tamam. Bonnie buradaymış. Chica nerede? Aga Chica yok. Chica nerede? Allah belanı. Bak yine garip yazılar falan çıkıyor bak. Selamünaleyküm. O nasıl bir bakıştı ya? Kafayı uzatmış yandan. Manyak Bonnie. Ha, gidiyor. 52,5 52 numara ayak sesi aldım. Tamamdır. Tamam, Bonnie burada. Ya aga Chica nerede? Chica. Where are you? Who are you? Chica iş. Chica umarım mutfaktadır ya. Aa, Chica onda. Bonnie 2'de tamamdır. İyi gidiyor şu an. Freddy burada. Foxy çıkmamış. Güzel güzel. Üçüncü gece şu an biraz sakin geçiyor yani. Abo, şarjım 59 kalmış. Biraz bekleyin. Saat kaç? Saat daha 2. Yani Allah beni.
Ferdi ananı satayım, Ferdi yok. Ben Ferdi'den kurtulmayı bilmiyorum. Normal oyunda da bilmiyorum bunu da. Aha. Yok o değil. O ne? Ya Freddy abi. Abi dövme. Abi vallahi bile yapacağım abi. Abi artist yapacağım abi. Aa bu ne? Kulağım patlıyor. Chica var. Ya Ferdi abi neredesin? Ferdi abi var mısın yok musun? Korkuyorum. Allah'ım herkes geliyor. Arkadaşlar ölüyorum. Yardım edin. Ananı satayım. Aa, Ferdi'ye. Ferdi öldü. Ferdi öldürdü bu sefer de. Aa. Bu. Evet ama aga ama hile var ya. Ben Ferdi'den nasıl kaçacağımı bilmiyorum ki. Yalnız bu yerde de böyle efsane görünüyor yalnız. Burada Hunt gibi, Undertale'lık Sans gibi bakın iki tane Ferdi var ve Ferdi'nin elinde niye eldiven var? Ferdi Mickey Mouse mu? Ferdi Bugs Bunny mi? Tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Üçüncü saatten itibaren umarım geçerim bu sefer. Hadi abi. Ben öyle bakmaz mısın lütfen? Ferdi abi kafanı döndürür müsün bak. Arkadaşlar Ferdi bana bakıyor. Sapık. Sapık Ferdi. Allah. Arkadaşlar ya ben bu geceyi geçemeyeceğim galiba oğlum. Işık aç. Bak. Vay yaklaşabiliyorum lan öyle doğru. Abi ya hayır. Freddy yine yok. Gelecek yine obez. Anasını sattığımının Ferdi'si. Yani ananı satayım. Ya abi. Ferdi movies in random position time lagoons in you don't see. Hiçbir şey anlamadım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu göbekli 155 kilo Ferdi'den maalesef kaçamadım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.